Bugün Nikfer Bozdağ Kayak Merkezi'ndeyiz. Karın yine tadını çocuklar çıkarıyor. Kimlere soru sorsak. Kayaktan gelmişler. Havalı havalı. Geliyorlar böyle. Nasıl geçti?
Güzel geçti.
Güzeldi. Evet, şimdi gençler. Ya bize kimsenin bilmediği bir sırrınızı söyleyin ya da kara kendinize atın. Ya sırrını söyle ya at kendini kara.
Trisepsim 30 santim. Gerizekalı git şuradan ya. Akşamları korktuğum zaman annemin yanına yatıyorum.
Evet.
Atıyorum hemen.
Tabii.
Ben atmıyorum.
Sırrı söyleyecek.
Hayır, sırrı da söylemeyeceğim.
Ya.
Nasıl atayım böyle hani?
At at, nasıl istiyorsan at kendini. Ben çekileyim, rahat at.
Niye atayım ki yani?
Sırrını söyle o zaman. Güzel bir sır. Beğenmez.
Tamam söyleyeyim. Benim lisenin sonuna kadar gözlerim 2,5 numaraydı ve gözlük falan kullanmadım. Hiç kimse de söylemedim. Bu bir sırrım hani.
Gözlük takmamak için mi?
Kitaptan çal aynen.
Ben bırakayım.
Tabii tabii.
<laughs> Şöyle.
Siz?
Benim bacaklarım çarpık. Kimse bilmiyor bunu.
Peki bir dakika, nasıl saklıyorsunuz bunu yazın?
Genelde bol falan giyiyorum. Ya da onu düzgün gösterecek ayakkabılar giyiyorum. Biliyorsunuz bayanlar taktik yapabilir bu konuda.
Yaparız, deli gibi taktik. Peki sizin var mı? <laughs> Ben <laughs> burada böyle bir şey ararım.
Belki hani yapmamış
Bence de.
Benim işte kimsenin bilmediği yok o yüzden. Eşim biliyor.
Ya.
<laughs> Ne yapayım?
Ya Bırakın.
Kara bırakayım değil mi? Sırrım yok ama yani şöyle kara bırakayım kendimi kendim.
Çantayı tutalım hemen. Kara bırakın kendinizi.
hemen
Evet. Kimse de bugün sırrını söylemiyor. Hepiniz kara atıyorsunuz kendinizi. <laughs> Gençler durun, kaçmayın oradan, geliyorum oraya. Bu çocuklar çok güzel atlayacak karı şimdi. Ben biliyorum, bunlar sırlarını söylemezler çünkü. Birkaç soru sorabilir miyim? Ya bize kimsenin bilmediği bir sırrınızı söyleyin ya da kendinizi şöyle güzel bir şekilde kara bırakın.
Karı bırakalım ya.
Toplu kara mı bırakıyoruz?
Aynen, evet. Karı bırakalım.
Sen de mi?
Tabii.
Sırrını söyle. O zaman 1, 2, 3 dediğimde atıyorsunuz hep beraber. 1, 2, 3. Bırakın kendinizi. <laughs> Hiçbir sırrını söylemedi. Yazıklar olsun size. Neyse, çok teşekkürler.
Karı bırakalım.
Evet, karı O zaman 1, 3 dediğimde atıyorsunuz hep beraber.
bırakarım.
Aa, nasıl düşünüyorsunuz be, ne olacak? 1,
Hayır ya. Hayır yapma.
1, 2, 3.
Hayır ya. Hayır yapma.
Nişanlısı mıydın sen?
Bırak
Ne olacak? Ne olacak? Bırak bırak. Nasıl bırakmıyor? Hadi. Sırlarını söylemi der. Ben ne yapayım? Teşekkürler kızlar. Ya bize kimsenin bilmediği bir sırrınızı söyleyin ya da kendinizi şöyle kara bir zahmet bir bırakabilir misiniz söylemezseniz?
Vallahi sırrımı söyleyeyim ama sırrı aslında sır söylenmez. Mesela bizim hanım yokken ben bir yerde bir ufak bir kaçamak olmuştur yani.
Efsane sır geldi.
<laughs> Yani ama daha gençken tabii kendimiz bilmez. Şimdi onları yapmayız artık da.
Ya. Tabii eşinizin kıymetini biliyor.
Şimdi daha sadık, daha güzel, daha beraber.
Gençken kan kaynıyor fıkır fıkır.
Aynen.
Aynen.
Şimdi biraz kıpırtık, durulduk yani.
Duruldunuz.
Şimdi dua ediyoruz artık. <laughs> Günahlarımız.
<laughs> Çok teşekkürler.
Ben kendimi şu kadar <laughs> güzelce bırakırım o zaman.
Sır söylemiyor.
Ama benim sırrım yok. Ben çok açık sözlü bir insan olduğum için sırrım yok yani hani.
Allah. O zaman kara bırakalım sizi.
Tabii buyurun.
Sizin var mı sırrınız?
Valla sır herkesin hayatında vardır. Niye yalan söyleyelim şimdi?
Hadi söyleyin o zaman o sırrınızı.
Yani televizyonda da söylemeyelim sırrımızı yani şimdi.
Olsun olsun. 3 deyince beraber. 1, 2, 3. <laughs> Evet, teşekkürler. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Burada insanlar kendilerini atamaz. Biraz kendini kara atabilecek insanların yanına koşalım. Çünkü ben insanların yere düşmesini istiyorum. Koş. Merhaba, birkaç soru sorabilir miyiz? Yaşasın. Şöyle alalım.
Birazcık donduk ama.
<laughs> Yo, nasıl böyle bir nefes nefese geliyorlar. Ya bize kimsenin bilmediği bir sırrınızı söyleyin ya da kendinizi kara şöyle güzelce bir şekilde bırakın.
Yani sır söylemektense kara bırakmayı tabii tercih ederim.
O zaman bırakın. Siz de mi?
Sırrım var mı diye düşünüyorum da. <laughs>
İlla ki vardır.
O zaman bırakın kendinizi kara. Hadi.
Senin için bırakıyorum ya.
Benim için bırakıyor. Ama biz hesabı ortak kullanmayız söyleyeyim. <laughs> 1, 2, 3. İşte sırrınızı söylemezsiniz böyle karlara düşersiniz.
Sırrım yok ki ya.
Neyse bir dahakine geldiğimde sırrın olacak. Peki ya bize kimsenin bilmediği bir sırrını söyle ya da kendini şöyle güzelce kara bırak canım. <laughs> At kendini kara.
Oh. Kimsenin bilmediği bir sırrımı söyleyeyim.
Ya da sırrını söyle.
Kimsenin bilmediği bir sırrımı niye söyleyeyim ki ya?
Ya ama belki artık açıklamak istiyorsun.
Ama şimdi hayır, kara yatarsam ıslanırım. O yüzden o zor.
Sırrını söyle.
Sırrımı söyleyeyim. Şu an <laughs> kimsenin, ailemin haberi yokken buradayım şu an.
Ya bu bir sır mı? Büyük bir sır mı?
Evet, bilmiyorlar ama.
Niye kaçtın geldin ki?
Yo.
Kardeşini alıp gelmişsin. Kötü bir şey yok burada.
Kardeşim biliyorlar ya, şaka yapıyorum ama şu an bir sırrımı aç.
Sırrını söyle. O zaman at kendine.
Yalnız dövecekmiş gibi yapıyor.
<laughs> At kendini.
Atayım mı kendimi?
At, at artık at.
İyi hadi at.
Söyleyemeyeceksen at. 1, 2, 3.
Hadi attım kendimi.
Kelebek yap.
Aa, ıslak, çok soğuk. <laughs>
Yeter artık. Ben röportaj falan yapmak istemiyorum. Kaymak istiyorum. Bırak. <laughs> Sır söylemiyor çünkü. Siz?
Ben de yatayım o zaman ya.
Tabii tabii buyurun. Siz?
Ben şöyle yer bulayım kendime önce.
Böyle mi devam edeceğiz?
Evet. Teşekkür ediyorum size. <laughs> Enliyo Mikrofonu Instagram'dan takip edin lütfen. YouTube'dan da abone olun. Enliyo Mikrofon. Kendinize çok iyi bakın. İyi eğlenceler.